Hepinize tekrardan merhabalar saygıdeğer hocalarım. Ben okul öncesi öğretmeni İbrahim Kılıç. Bu videomuzda sizlerle beraber erken çocuklukta oyun gelişimi dersinin soru çözümlerini yapacağız. Şimdi hocam direkt birinci sorumuzla başlayalım. Demiş ki bizlere oyunu çocuğun hayal gücüyle özdeşleştiren gelişim kuramcısı aşağıdakilerden hangisidir? Hocam şıklara baktığımda John Locke, Jean-Jacques Rousseau, Bruner, işte Piaget ve Vygotsky var. Şimdi hayal gücüyle özdeşleştiren şahıs burada bizim karşımıza Vygotsky olarak çıkıyor. Neden? Vygotsky oyun içinde oyunun hayali unsurlar barındırdığını söylüyor. Böylece hocam biz ne diyebiliriz? Çocuk oyun aracılığıyla kendi zihinsel dünyasını gerçekleştirir diyebiliriz. Bizim burada doğru cevabımız Lev Vygotsky olmuş oluyor dedim ve ikinci soruma geçiş yaptım. İkinci soruya baktığımız zaman aşağıdakilerden hangisi okul öncesi dönemde oyunun çocukta sosyal gelişimine, bakın sosyal gelişimine sağladığı katkılardan değildir? Şimdi bu tarz sorularda genellikle sosyal gelişimi verip işte bilişsel gelişimle alakalı bir şeyler istiyor. Ya da işte fiziksel gelişimle alakalı bir şey istiyor. Burada sosyal gelişimle alakalı değildir diyorsa bizler sosyal gelişim dışında kalan gelişim alanlarını bulmaya çalışacağız. Şimdi baktım şıklara teker teker şöyle. Demiş ki eşyalarını arkadaşlarıyla paylaşmayı öğrenme. Paylaşmak bir sosyal olgu mudur? Evet. O zaman A'yı eliyorum. B'ye baktım. Çevresiyle işbirliği içinde davranabilme. Bu da keza sosyal bir davranış mıdır? Evet. C şıkkına bakıyorum. Çevresindeki kişilerin bakış açılarını anlayabilme. Bu da aynı zamanda nedir? Bizim için sosyal gelişime katkı sağladığını gösteriyor. C'yi de eliyorum. D şıkkında duygularını, çatışmalarını ve tepkilerini diğerlerine uygun biçimde ifade edebilme. Bu da keza zaten duygu diyor, çatışma diyor, tepki diyor. Zaten başta duyguyu gördüğünde sosyal gelişim olduğunu bilmen lazım. Ama E şıkkına baktığımız zaman mantıksal akıl yürütme becerisi geliştirme. Bu bilişsel gelişimle alakalı bir ifade olduğu için benim burada doğru cevabım E şıkkı olmuş oluyor dedim ve üçüncü soruma geçiş yaptım. Üçüncü soruda diyor ki ifadesi hangi oyun kuramına uygundur? Şimdi hocam oyun kuramlarını biz temelde iki başlığa ayırıyoruz. Birisi klasik oyun kuramları, diğeri modern oyun kuramları. Zaten şıklara baktığınız zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız bu soruda. Oyun bir yetişkin olarak nasıl yaşanması gerektiğini araştırmanın ve uygulamanın bir yoludur diyor bana. Şimdi kişi ne yapıyor? Bakın kişi ne yapıyor? Daha çocuksun. Çocuk ne yapıyor? Yetişkinin hayatını anlamaya çalışıyor. Bunu araştırıyor ve yetişkin hayatını uygulamaya çalışıyor. Haz teorisi neydi? Oyun zevk veren bir süreç olarak anlatılıyor. Fazla enerji teorisinde kişi ne yapıyor? Kişi vücudunda biriken fazla enerjiyi ne yapıyor? Oyun sayesinde dışarıya atıyor. Bunun bir de tam tersi var. Rahatlama teorisi. Burada da kişi işte içinde biriken o olumsuzlukları da ne yaparak oyun sayesinde ne yapıyor? Atıyor. Ama dikkat edin, C şıkkında bize ne diyor?
Ön egzersiz teorisi. Burada kişi aslında ne yapıyor? Yetişkinlerin hayatını yaşamaya çalışıyor. Çocuk burada yetişkinin hayatını yaşamaya çalışıyor. Üçüncü soruda bizim doğru cevabımız ön egzersiz teorisi olmuş oluyor dedim ve geldim dördüncü soruma. Dördüncü soruda diyor ki buna göre Arda'nın oynadığı oyun çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? 5 yaşındaki Arda blok merkezinde bloklarla oynamak için onları raftan almış, bunları inşa işlerinde kullanmış ve oyunu bittiğinde blokları yerine kaldırmıştır. Yapı inşa, ama şıklara bana yapı inşayı atmamış değil mi? Dikkat et, manipülatif oyun. Ben size manipülatif becerileri fen diyorum. Beden eğitimi dersinde manipülatif beceriler ne demiştim? Kavrama demiştim değil mi? Kavramayı nasıl yaparsın? İnce motorla yaparsın çoğunlukla. İnce motorla yaparsın. Burada Arda ne yapmış? Aslında bir yapı inşa oyunu oynamış ama burada şıklara koymadığı için manipülatif oyunu seçebilirsiniz dedim ve döndüm geldim 5. soruma. 5. soruda diyor ki mış gibi yapma ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi mış gibi dediğimiz şey neydi? Mış gibi şöyle anlatırdım. Kalemi mikrofonmuş gibi kullanma ya da kişiye uyarlarsak ne? Ben doktormuşum gibi, ben bilim insanıymışım gibi gibisinden böyle ne yapıyorduk? Aklımızda tutuyorduk. Geldik şıklara baktık. Öğretmenin yapması gereken çocuklarla belli sosyal yaşantı durumları vererek kendilerini ya da başka insanları oynamalarını sağlamak. Yani aslında rol oynama, o da mış gibi tekniğine girer. Dikkat et, A şıkkını eledim, doğrudur. B şıkkına baktım. Rol oynama çalışmalarının kazanım boyutundan çok sanatsal boyutu göz önünde bulundurulmalıdır. Hocam bu yanlış bir ifadedir. Neden yanlış ifadedir? Bak diyor ki rol oynama çalışmanın kazanım boyutundan çok sanatsal boyutu. Biz tiyatro yapmıyoruz. Biz ne yapıyoruz burada? Bir eğitim tekniği oluşturuyoruz. Yani ben her zaman temele neyi alacağım? Kazanımı temele alacağım. Kazanıma göre hareket edeceğiz. O yüzden B yanlış olmuş oluyor. C'ye baktığım zaman oyun boyunca küçük çocukların kendi gelişim evrelerinin bazen üstünde verimlilik düzeyine ulaştıkları gözlenmiştir. Doğrudur. D şıkkında çocukların farklı davranış ve olaylarla başa çıkabilmesine yardımcı olur. Kesinlikle zaten senin olmayan bir yaşantıyı, senin olmayan bir rolü mış gibi yaparak ne yapıyorsun? Canlandırıyorsun ve bu da farklı olaylara karşı böyle farklı bir bakış açısı kazanmana ne yapıyor? Kazanmanı sağlıyor diyelim. E şıkkında diyor ki değişik olaylara karşı tepkiler. Bu da zaten farklı tabirini C, D şıkkında değindiğim için aynı şeyi anlatıyor aslında. Hemen hemen E şıkkında eledim ama dikkat edin, kazanımı her zaman başa yazacaksınız. Kazanım nedir? Önemlidir dedim. Geldim 6. soruma.
Bu özellikler aşağıdaki oyun kuramlarından hangisiyle bağlantılı olabilir diyor bana. Oyun zamanı ve çalışma zamanının ayrılması prensibiyle bağlantılıdır. Oyun zamanı ve çalışma zamanının ayrılması prensibiyle bağlantılıdır. Bu görüş doğrultusunda özellikle okullarda çalışma zamanları ve oyun zamanları vardır. Bu teoriye göre çocuklar teneffüsteki oyunlarda ders sırasında oluşan gerginliklerini atıp rahatlayabilirler. Gerginliğini atıyorlar, rahatlayabilir ve azalan enerjisini yeniden topluyorlar. Ben burada neyden bahsediyorum? Ben burada rekreasyon teorisinden bahsediyorum. Hocam nedir bu rekreasyon teorisi? Rekreasyon teorisi fazla enerji teorisi. Burada benim karşıma ne olarak çıkıyor? Oyun zamanı ve çalışma zamanı birbirinden ayırıyorsun prensip olarak. Bu teoride çocuklar işte ders esnasında biriken o fazla enerji ne yapıyorlar? Rekreasyon sayesinde dışarıya atıyorlar dedim. Oyun sayesinde doğru cevap burada E şıkkı olmuş oluyor dedim ve geldim 7. soruma. Diyor ki bizlere aşağıdaki oyun teorilerinden hangisi çocuklar oyun faaliyetlerinde insan evriminin kültürel aşamalarına uygun bir gelişme gösterir düşüncesine dayalıdır? Evrim, İnsan evrimi. Burada insan evrimi kelimesi geçerse rekapitülasyon kuramını ele alacaksınız. Rekapitülasyon kuramı Stanley Hall tarafından geliştirilen bir kuramdır. Bu kurama göre çocuklar oyun faaliyetlerinde insanın evrimindeki kültürel aşamalara uygun bir gelişme gösteriyorlar dedim. Ve buradan hemen sorumu değiştiriyorum. Geldim 8. soruma. Evet. Diyor ki bizlere seçtiği oyuncaklarla kendi başına oynayan, başkalarına ne yaptığı veya ne oynadığıyla ilgilenmeyen çocuk aşağıdaki oyun evrelerinden hangisinde yer almaktadır? Şimdi bir kere ne diyor bana? Oyuncağımı almışım, tek başıma oynuyorum. Diğer insanlar beni bağlamıyorsa, onlardan ayrıysam, tek başıma takılıyorsam ben neredeyim? Yalnız oyundayım. Dikkat et, yalnız oyun. Şimdi katılımsız oyun, diğer bir ismiyle uğraşsız oyun. Çocuk bir olaydan veya etkinlikten diğerine geçiyor. Olayın içine girip katılmıyor. Olaya sadece bakmakla yetiniyor. Paralel oyunda hepimiz bir aradayız ama herkes kendi kafasına, herkes ayrı telden çalıyor. İşbirlikli oyun en üst düzey oyunumuzdu. Burada ortak bir amaç, iletişim en üst seviyede ve beraber oynuyorsunuz. İlişkili oyun bu bambaşka bir şey. Yani bizim bununla bir işimiz yok. Bizim burada doğru cevabımız B şıkkı yalnız oyun olmuş oluyor dedim ve geldim 9. soruya. Bu davranış öncelikle hangi oyun türüne örnektir? Bir çocuk saç fırçasını mikrofon gibi kullanıp oynayabilir. Yani ne yapıyorum ben? Mış gibi yapıyorum. Şıklara baktın. Mış gibi yoksa neyi alacaksın? Sembolik oyunu ele alacaksın. Dikkat et. Mış gibi yoksa sembolik oyunu ele alacaksın. Geldim 10. soruya.
Görüşünü savunan oyun teorisi aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar oyun faaliyetlerinde insanın evrimindeki kültürel aşamalara uygun gelişim gösteriyor. Soruyu tekrarlamış burada. Soruyu tekrarlamış. Stanley Hall'ın neydi? Rekapitülasyon kuramını ele almış. Aynı soruyu tekrardan sormuş bizim için dedim. Ve geldik 11. sorumuza. Net mi bu arada? Evet, net. İfadesiyle betimlenebilecek oyun türü aşağıdakilerden hangisidir diyor bana. Şimdi çocuk başka bir çocuğun yanında oyuncaklarıyla oynar. Dikkat et. Bir çocuk ve iki çocuk. Şöyle iki çocuk aynı oyun ortamında ama ne yapıyor? Herkes kendi oyuncağıyla oynuyor. Herkes kendi oyuncağıyla oynuyorsa, aralarında bir bağ yoksa, bir ortak amaç yoksa nedir bizim için? Paralel oyundur. Dikkat et hocam. Paralel oyun burada bizim doğru cevabımız olmuş oluyor dedim ve geldim 12. soruma. Demiş ki bizlere dramatik oyunda iki ya da daha fazla sayıda kişinin yer almasıyla bir olayın çerçevesi içerisinde etkileşim ve işbirliğiyle gerçekleşen oyun türü aşağıdakilerden hangisidir diyor bana. Burada bizim doğru cevabımız ne oluyor? Sosyodramatik oyun olmuş oluyor. Nedir sosyodramatik oyunun mantığı? Sosyodramatik oyun teriminin kullanılabilmesi için dramatik oyunda iki ya da daha fazla sayıda kişinin yer alması gerekiyor. Bir olayın çerçevesi içerisinde etkileşimin olacak, işbirliğin olacak. Bunun yanı sıra oyunun akışı içerisinde doğaçlama ile oyun gelişiminde gösterebilirsin. Bunun yanı sıra oyun davranışları içerisinde planlama ve bütünleştirme, organizasyon, mantık yürütme, soyut göstermeler ve sosyal becerilerde kullanılıyor. Aynı zamanda çocuklar oyunun akışı, esnek ve spontane olma özelliğiyle beraber ne yapıyorlar? Bu oyunları oynuyorlar. Bizim burada karşımıza sosyodramatik oyun olarak çıkmış oluyor dedim ve geldim 13. soruma. Diyor ki bizlere aşağıdakilerden hangisi nitelikli oyunun ön koşullarından değildir? Nitelikli oyunun ön koşullarından değildir. Bir kere nitelikli oyunun ön koşulları nedir? Bir oyun arkadaşının bulunması. Bunun yanı sıra uygun ve nitelikli malzemenin yani oyuncağın sağlanması. Bu oyuncaklar uygun büyüklükte oyun alanlarında oyuna ayrılması gerekiyor. Alanın uygun büyüklükte olması lazım. Çocuk rahatça hareket edebilecek. Bunun yanı sıra çocuğun yeterli zaman ihtiyacı karşılanacak. Yakınlarında bir yetişkin bulunması önemlidir. Olması lazım. Bunun yanı sıra oyunu uyaran aktif yaşantılar sağlanmalı ve mücadeleci çağrıştırıcı yeni deneyimler için ortamın oluşturulması lazımdır ve gerekli önlemlerin alındığı güvenli bir oyun ortamının olması gerekiyor. Baktım şıklara, oyun arkadaşının bulunması var. Aktif yaşam mücadelelerinden bağımsız olması yanlıştır. Aktif yaşamın mücadelesini zaten sen çocuğa empoze etmelisin oyunda. C şıkkına baktım. Uygun büyüklükte oyun alanlarını oyuna ayrılması ve düzenlenmesi doğru. Yakınlarında yetişkin bulunması, oyun için yeterli zamanı sağlanması bahsetmiştik bunlardan. Bizim burada doğru cevabımız B şıkkı olmuş oluyor dedim ve geldim 14. soruya.
Diyor ki bizlere çocuğun bir olaydan veya etkinlikten diğerine geçtiği, olayın içine katılmadığı ve olaya sadece bakmakla yetindiği oyun evresi. Ne yapıyor? Sadece bakıyor. Çocuk burada ne oluyor? İzleyici oluyor değil mi? Seyirci davranış, izleyici davranış olarak nitelendirebiliriz. Ama şu noktaya dikkat edin. Ne diyor bana? Bir olaydan ve etkinlikten diğerine geçtiği, olaydan etkinlikten diğerine geçiyor. Olayın içine katılmadığı ve olaya sadece bakmakla yetindiği oyun evresi. Bu evre bizim karşımıza katılımsız davranış olarak çıkıyor. Seyirci davranış olarak çıkmıyor. Seyirci davranışta nedir? Seyirci davranışta soru soruyor. Dikkat et. Soru sorar diyebilirsin. Burada soru sormayla alakalı bir şey var mı? Çocuk ne yapıyor? Başkalarının oynadığı oyunu izliyor. Bazen de merak edip soruyor. Bu aslında onun oyuna yavaş yavaş girmeye başladığının bir göstergesi ama katılımsız davranışta hiçbir şey yapmıyorsun. Olaya sadece dışarıdan bakmakla yetiniyorsun. Seyirci oyunla karıştırma. Dikkat et. Buraya düşme dedim ve hemen ne yaptım? 15. soruma şunu hemen kenara alayım. 15. sorumuza geçiş yapalım. 15. soruda bize diyor ki sembolik oyunla ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi bu oyun türüne uygun değildir? Sembolik oyun kafanda mış gibi olarak tutabilirsin. Dikkat et, mış gibi olarak tutabilirsin, birbirine benziyor. Baktım şıklara. 0-8 yaş evresinde çocuklar hayal güçlerinin el verdiği oranda sembolik oyundaki etkinlikleri gerçek dünyada yer aldığı şekilde canlandırmaya çalışırlar. Doğru bir ifade. B'ye baktım. Sembolik oyun başlangıcı yeme, içme, yatma, uyuma, giyinme gibi çocuğun her gün içinde bulunduğu gündelik yaşam hareketlerini içerir. Yani çocuk orada doktorculuk oynuyor mesela. Ne yapıyor? İşte ben sabah geldim. Hastalarıma bakmadan önce bir yudum kahve içeyim falan yapıyor çocuk mesela. Nedir? Yeme, içme, yürüme, bu tarz şeyler yer alıyor. Doğru mudur? Doğrudur. C şıkkına baktım. Sözsüz şekilde başlayan erken dönem sembolik oyun bir nesnenin başka bir nesne yerini almasına benzer diyor bana. Doğru bir ifadedir. Yani kalemi mikrofonmuş gibi kullanma. Sembolik oyunun gelişimi kavramların ve dilin gelişiminden bağımsızdır. Yanlış. Gelişim alanları bir kere birbirini etkiler, bütündür. O nedenden dolayı D şıkkı yanlış. E'ye baktım. 0-8 yaş döneminde sembolik oyun değişik şekillerde kendini gösterir. Doğrudur. Evcilik oyunlarında işte materyalleri, nesneleri birbirinin yerine kullanmak vesaire gibisinden bizim karşımıza çıkıyor dedim. Ve burada hemen 16. soruma geçiş yaptım. Diyor ki bizlere ilkokul dönemine rastlayan 6 ile 8 yaşlarında çocukların mantıksal düşünmeye ve düzene özen göstermeleriyle karakterize olan oyun türü aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere bana ne diyor? Mantıksal bir düzen diyor. Düzen diyorsa ben burada kuraldan bahsediyorum. Kural dersem kurallı oyuna gitmiş olacağım. Bizim burada doğru cevabımız A şıkkı kurallı oyun olmuş oluyor dedim ve geldim 17. soruya. Hatice aşağıdaki oyun evrelerinden hangisine yer almaktadır?
Hatice seçtiği oyuncaklarla kendi başına oynamakta, başkalarının ne yaptığı ve ne oynadığı ile ilgilenmemektedir. Yani ne yapıyorum ben burada? Yalnız oyun yapıyorum. Yalnız oyun. Yalnız oyun. Dikkat edin hocam. Şeye düşmeyin. Katılımsız oyuna düşmeyin. Katılımsız oyunda sen oyunla alakalı hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece bakıyorsun. Sadece bakıyorsun. Buna dikkat et. Yalnız oyunda oyun oynuyorsun ama tek başına oynuyorsun. İnsanlarla beraber değilsin diyorum burada. Ve geldim 18. soruma. Doğadaki zorlukları aşabilmenin verdiği başarma ve güven duygusunu temsil eden oyun türü aşağıdakilerden hangisidir? Bunlar macera oyunu olarak geçiyor. Macera oyunu doğadaki zorlukları aşabilmenin verdiği böyle hani güven duygusu, işte o mutluluk, o haz ile açıklanıyor dedim. Hemen 19. soruya geçiş yaptım. Oyunun bu özelliğine vurgu yapan oyun teorisi aşağıdakilerden hangisidir diyor bana. Oyun yorgunluğun atılmasına ve enerji toplamaya hizmet eder diyor bana. Yani neyden bahsediyorum? Rekreasyon teorisinden bahsediyorum. Rekreasyon teorisinde, rekreasyon kuramında ne diyorduk? Bir rahatlama teorisidir. Bu yaklaşıma göre çocuk oyun anında bir taraftan yorgunluğunu atar, rahatlar, diğer taraftan da enerji toplar. Dikkat edin, bunun tam tersi neydi? Fazla enerji kuramıydı. Oyun sayesinde sen fazla enerjini atıyorsun diyorduk. Burada bizim doğru cevabımız rekreasyon kuramı olmuş oluyor. 20. soruya baktığımda Parten'a göre çocuğun oyuna katılmadığı, etrafındaki oyunla ilgili ve merakla baktığı, bundan zevk aldığı aşama hangisidir? İşte burada izleyici oyun diyebilirsiniz. Burada izleyici oyun diyebilirsiniz, seyirci oyun diyebilirsiniz. Niye? Çünkü merakla bakıyor. Ne demiştim ben sizlere? Oyuna yavaş yavaş girmenin aslında bir ön aşamasıdır. Çocuk oyunla alakalı sorular da sorar. Dikkat edin. Sorular sorar ve zevk alır bu işten. Bizim burada doğru cevabımız B şıkkı olmuş oluyor dedim. Ve hemen buradan 21. soruya geçiş yaptım. 21'de bize diyor ki Smilansky'ye göre aşağıdakilerden hangisi yaratıcılığın göreceli olarak daha az olduğu aşamadır diyor bana. Oyun türü olarak Smilansky'de. Şimdi Smilansky'de kurallı oyun aşamasında yaratıcılık daha azdır. Neden? Çünkü belli bir kural var, belli bir kalıp var. Ona göre hareket etmen lazım. Ama bir işlevsel oyunda, bir yapısal oyunda, işte sosyodramatik, dramatik oyunda yaratıcılığın zaten üst seviyelerde. Ama kurallı oyunda belli başlı kurallar olduğu için kişi burada ne yapıyor? Kişi burada kurallara bağlılık gösterdiğinden dolayı yaratıcılığı bir nebze olsun baskılanıyor diğer nerelere göre, diğer oyun türlerine göre. Dedim ve geldim 22. soruma. Oyun gelişiminde öğretmenin hangi rolü çocuklara model olma olanağını en çok sağlar diyor bana. Öğretmenin hani ne olması lazım? Nasıl söyleyeyim mesela? Hangi rolde olması çocuğa en çok katkıyı sağlar? Bakıyorum gözlemci, düzenleyici, katılımcı, iletişimci, değerlendirici. Dikkat edin hocam. Öğretmen de oyunun içerisinde yer alırsa çocuklar oyundan daha fazla zevk alır ve bu da çocukların hani oyun ile gelişim alanları daha iyi olmasına vesile olur dedim ve geldim 23. soruya. Oyunu sonuca odaklı aktivite olarak tanımlayan isim aşağıdakilerden hangisidir? Bu isimleri bir yazalım. Bir ismini bir yazalım. Şöyle Şu kalemi alayım ben. Perryman ne diyor? Oyun çok çeşitli görünümlerde karşımıza çıkar diyor. Etkileri o denli görünmez ve uzun dönemlidir ki diyor. Oyun hakkında böyle herhangi bir tanım ya da açıklama oyunun doğası gereği yarım ya da eksik kalacaktır diyor. Kim? Perryman bunları söylüyor. Maxim ne diyor? Oyun her çocuğun gereksinimidir. Her çocuğun gereksinimi. Ha, bu tarz bir soru çıkar mı? Yani zor olur, eleyici olur. Çıkarsa da yani nasıl diyelim, çıkarsa da artık bunu gördükten sonra bunu izleyenler için iyi olur diye düşünüyorum. Perryman'da ne demiştik? Oyun çok çeşitli görünümlerle karşımıza çıkar demiştim. Oyun çok çeşitli görünümlerle karşımıza çıkar demişti Perryman. Hartley ne demiş? Hartley'e bakalım. O da diyor ki oyun çocukların iletişim kurduğu, toplumsallaştığı aktivitedir diyor. İletişim ve toplumsallaşma. Spodek ne diyordu? Spodek de bize diyor ki oyun çocukların bilgiyi topladığı, işte işlemlediği, yeni beceriler öğrendiği, eski becerilerin alıştırması böyle temel olduğu neydi hocam? Süreçti diyor, anlatıyordu bize. Yani ne diyelim? Eski bilgiyle yeni bilgiyi inşa etmesi. John Dewey geldik. Dewey haz ve mutluluk verici, kendi adına yapılmış olan ve sonuçtan haz verici olan aktivite. Sonuçtan haz verici aktivite. Döndüm baktım oyunu sonuca odaklı aktivite olarak burada hangisi açıklamış? John Dewey açıklamış. Ha, bu soru biraz daha güzel yapılabilirdi. Ama bu şekilde sorulmuş bizlere dedim ve 24. soruya geçiş yaptım. 24'te diyor ki oyunu ve ilişkili bilişsel süreçleri çocuğun çevresi tarafından düzenlenen, çevre diyor, davranışlardan kendi kendine düzenlediği davranışlara geçişin parçası olarak gören kuramcı. Dikkat et. Burada iki kuramcının kıyaslanması çok yapılır. Vygotsky ve Piaget. Şimdi Vygotsky'ye göre çevreden bireye, Piaget'e göre de bireyden çevreye doğru bir ne vardır? Akış vardır. Yani Vygotsky şunu diyor. Kişi çevreden öğrenir. Daha sonra ne yapıyor? İçselleştiriyor. Piaget de diyor ki hayır. Kişi önce içten öğreniyor. Daha sonra çevreye böyle açılıyor, yayılıyor. Bunun farkı önemlidir. Vygotsky, Piaget sürekli kıyaslanır. Gerek oyunda, gerek gelişimde vesaire diyelim ve 25. sorumuza geçiş yapalım. Şimdi 25'te diyor ki aşağıdakilerden hangisi oyuna yer verilmesini savunan gerekçeler arasında yer almaz diyor. Baktım A şıkkına, psikanalitik yaklaşımın dayanak alınması diyor bana. Kalsın bu. Mutluluk sağlamasının dayanak alınması. Evet, mutluluk versin, haz versin. Tedavi edici özelliğin dayanak alınması. Yani bunu diyebilirsin. Bilişsel yaklaşımın dayanak alınması, ekonomik yaklaşımın dayanak alınması. Bunları söyleyebilirsin. Ama dikkat et hocam. Psikanalitik yaklaşıma göre eğitimde oyuna yer vermesini savunan gerçekler şudur. Yani mutluluk sağlayacak. Ondan sonra davranışçı yaklaşımı dayanak alması gerekiyor. Tedavi edici özelliği dayanak alacaksın. Bilişsel yaklaşım dayanak alacaksın ve ekonomik yaklaşımı dayanak alacaksın. Ancak psikanalitik yaklaşımı dayanak alamazsın diyor. Bu net bir bilgi sorusudur. Bu arada bunu bir kenara not edin hocam. Yani bunu açıklamasını artık sizler kendiniz üstüne böyle düşünür. Neden böyle bir şey olduğunu da söyleyebilirsiniz. Zaten psikanalitik yaklaşım içten gelen o dürtüler. Yani dürtüleri dışa yansıtma olarak nitelendirildiği için dayanak noktası olarak kullanılmaz oyunda dedim. Geldim 26. soruya. Yukarıdakilerden hangileri tarihçi Huizinga'nın oyun hakkında görüş arasında yer alır demiş bizlere. Geçen sene zaten Huizinga ile alakalı bir soru gelmişti. Şimdi tarihçi Huizinga'nın oyun hakkındaki görüşleri şöyle hocam. Oyunun estetik değerinin üzerinde durmak önemlidir diyor bana. Bunun yanı sıra oyun kültürlerin oluşmasında önemli rol oynar. Bakın bunun tam tersi de Sutton Smith'tir. Sutton Smith de tam tersini söylüyor. Huizinga ne diyordu bana? Kültürlerin oluşmasında oyun önemlidir. Sutton Smith de tam tersi oyunun oluşmasında kültür önemlidir diyor. Bu iki isim birbirine taban tabana zıttır bu konuda. Onun haricinde mesela oyun toplumun merkezinde bulunur diyor bana Huizinga ve oyun bir tepki ya da içgüdü değil belli bir işleve sahiptir diyor bana. Şıklara baktım. Oyun estetik değerleri üzerinde durmak önemlidir diyor bana. Doğrudur. Geldim 2'ye baktım. Oyun kültürünün oluşmasında önemli rol oynar. Toplum merkezinde bulunur ve tepki ya da içgüdü değil basit belli bir işleve sahiptir diyorum ve buradan E şıkkı hepsini alıyorum dedim. 27. soruya geçemedim. Geçtim. Yukarıda özellikleri verilen oyun türü aşağıdakilerden hangisidir? Yetişkinler tarafından çocuklar için yaratılan oyunlardır diyor. Dikkat et. Yetişkinler tarafından yaratılıyor. Bu tür oyunlar genellikle ritimli oyunlar, çekişmeli yarışlar ve bir olayın dramatizasyonu şeklindedir. Rekabetin olduğu bu oyunlarda genellikle kazanan ve kaybeden vardır. Çocuğun bakış açısı kazanma becerisinin gelişmesiyle birlikte bu oyunlara ilgisi ne yapıyor? Artıyor. Biz burada gene neyden bahsediyoruz? Kurallı oyunlardan bahsediyoruz. Ne gibi mesela? Örnek vereyim, satranç bir kurallı oyundur. Futbol Bir kurallı oyundur. Mesela işte saklambaç bir kurallı oyundur. Burada rekabet vardır. Burada kişinin kazanma içgüdüsünü kazanmasını istiyoruz aslında kurallı oyunlarda dedim ve geldim son soruma. Diyor ki bize yukarıdakilerden hangisi Smilansky'nin oyun gelişim aşamaları arasında yer almaz? Şimdi işlevsel, yapı inşa, işbirlikli, dramatik oyun ve kurallı oyun olarak sıralamış. İşbirlikçi oyun. Bakın hocam, işbirlikçi oyun. Bir kere şunu söyleyeyim. Smilansky Piaget'in çalışmalarından esinleniyor. Buna dayanarak kuramlarını oluşturuyor. Sembolik oyunun önemine dikkat çekerek 4 aşamalı bir oyun modeli geliştiriyor. Bu oyun aşamaları hocam işlevsel oyun, yapı inşa oyunu, dramatik oyun ve kurallı oyun olarak ne yapıyor? Sıralıyor. İşbirlikli oyun partında falan karşımıza çıkıyor. Doğru cevabımız burada C şıkkı olmuş oluyor. İşlevsel oyunda neydi? Nesnenin ne işe yaradığıyla alakalı böyle yani daha doğrusu keşfetmeye yönelik bir oyun türüdü. Yapı inşa bloklarla falan böyle bir şeyler inşa eder ya çocuk. Yapı inşa oraya giriyor. Dramatik oyun biliyorsunuz zaten ve kurallı oyunlarda neler olduğunu az buçuk burada işte futbol, satranç, ebe, körebe, işte saklambaç gibi oyunlarla bahsetmiştik. Bu şekilde oyunlarla alakalı sorularımızı da bitirdik hocam. Böyle kısa kısa açıklaya açıklaya gidiyorum. Olabildiğince zaten diğer soru çözümleri olsun, konu anlatımında olsun baya baya değindik zaten çoğu konuya değindik. Ben sadece artık son bir cila çekilmesi anlamında bu videoları çekiyorum. Bu sayede daha da iyi olacağını düşünüyorum. Umarım hepiniz hedeflediğiniz netlere ulaşırsınız ve dilediğiniz, istediğiniz yerlere tez zamanda atanırsınız diyorum. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sevdiklerinizle kalın efendim.